Evet arkadaşlar, bugün nefis nedir? Nefisin özellikleri nedir? Nefis türleri nedir? Buna bakacağız. Nefis sözlükte ruh, can, hayat, hayatın ilkesi, nefes, varlık, zat, insan, heva ve heves, kan, beden ve bedenden kaynaklanan sufli arzular anlamına gelir. Terim olarak ise insanın özü, kendisi, ilahi latife, kötü huyların ve süfli arzuların kaynağı demektir. Nefsin özellikleri nedir dersek, birincisi benlik, yani nefis gurur sahibidir, başı havada, mağrur ve zalimdir. Kendi vehmindeki sahte kişiliğinin ortaya çıkmasından korkar. Beden ve ruhun gücünü kullanarak azamet taslar, Allah'a karşı çıkmak ister. Vicdan düşmanıdır. Gurur tıbbi açıdan en ağır bir ruh hastalığıdır. Manevi bir körlük, ahmaklıktır. İkinci özelliği cebindir, yani korkak. Hastalık ve ölüm korkusu onu öyle korkutur ki seyredenler nefret eder. Bu korku imanlar doğurur, sonra can korkusu geçince küfreder. Üçüncüsü kaziptir, yani yalancıdır. Nefis kendi varlığını yalan üzerine kurduğundan her yalan ona hoş gelir. Münafıktır, yani ikiyüzlüdür. Allah'a karşı iman ediyor görünür, inanmadığı halde. Doğru söyleyenlerle alay eder. Onu aptal sanmayı gelenekleştirir. Aslında nefsin en büyük yalanı kendinidir. Materyalizmin yanlış olduğunu, evrim teorilerinin gülünç olduğunu bilir ancak sırf Allah'a isyan amacıyla bu fikirleri yaldızlı yalanlarla topluma yutturur. Dördüncü özelliği meskenet sahibidir. Yani ne demek bu? Gaflet içinde ve uyuşuktur. Tam anlamıyla neme lazımcıdır. Sanki enerjisi sınırlı da bitecekmiş telaşı içindedir. Ona en ağır gelen şey başkalarına maddi manevi yardımdır. Gayret etse gerçeği bulacağından çekinir. Bu yüzden hem kendi hayatında hem toplum içinde gayret yerine el öpen, sürünen toplumdan biri olmayı tercih eder. Beşinci özelliği hisset sahibidir. Yani hasis, kindardır, cimridir, vermeyen, verdirmeyen, haset ve cimri. Bazen müsriftir, kendine harcar, bazen de kendine bile harcamaz. Nefis kendinde var olanın başkasında olmasına tahammül edemez. Kin tutar, onu yok etmek için zaman kollar.
Altıncı özelliği hiddet sahibidir. Haşin, sert, öfke nefsin malıdır. Kendinden başkasına merhametli olmayan nefis tüm mahlukata karşı acımasız ve serttir. Yumuşak yanı hiç yoktur. Tüm mahlukata karşı saygısızdır. Sevmez ve sevilmez. Zebun olunca güçsüz, zayıf bir anda sürünerek yalvarışa geçer. Dişini gösterince de hemen akrep gibi bir saniye önce yalvardığı kişiyi zehirlemekten çekinmez. 7. Müennestir, yani kancıktır. Menfaatinde, çıkarında yerine göre boynu eğik, yerine göre elinde hançer yapamayacağı yoktur. Dönek ve kalleştir. Herkesi kendi gibi gördüğünden, kabul ettiğinden herkesten şüphe eder. Bir anı bir anını tutmaz. Her nimete isyan eder, dünyaya sahip olmak ister. Her güzeli de çirkinleştirmek ister. 8. özelliği seyyal ve kararsızdır. Nefis sonsuz yüzeyde mekan tuttuğundan boyuttan boyuta akan sonsuz yayılma özelliğine sahiptir ve bir mekanda karar kılmaz. Yani fikren ve davranışları itibariyle de çok değişkendir. Sözünde durmama, karakter değiştirme bu seyyaliyetten gelir. Kararsızlık onda sevginin doğmasını engeller. Çünkü sevgi karar ister. Elde durmayan bir balık gibi devamlı hareketi kendini bile şaşırtır. Vefası da bu yüzden yoktur. Dokuzuncu özelliği cevvaldir. Yani hem hayra hem şerre sonsuz süratle koşabilen bir hıza ve esnekliğe sahiptir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza zaman ötesi bir hızla intikalini sağlar. Onun için nefisten ümit kesilmez. Ele avuca sığmaz lafı nefis için tam geçerlidir. Nefis çevremizden gelen tüm tepki ve olaylarla iç dünyamızdan gönül ruh cereyanlarını ve bedenin biyolojik tepkilerini bir laboratuvar düzeni içinde analiz ve sentez yaparak bize sunar. Bu laboratuvar hilesiz çalışırsa raporlardan Allah'ın hidayeti ve lütfu çıkar. Ne var ki çoğu kez bu raporlar aldatıcı yanlışlarla doludur. 1. Laboratuvarın ilk malzemesi etkiler ve tepkilerdir. Açıklayalım. İnsanın dünya hayatında ilk temel sorunu enerji, yani besinlerdir. Besinler gıda değeri dışında mizacı da etkiler. Mesela bitkisel beslenme yumuşak huy, hayvansal beslenme sert ve güçlü mizaçlar yaratır. Ancak nefis laboratuvarından çıkarken tepki saptırılır. Bitkisel beslenmeden meskenet ve korkaklık, hayvanal beslenmeden de vahşet ve zulüm tepkileri doğurur nefis.
Cinsel arzu bedene has normal bir etkidir. Nefis bu arzuyu sınırsız ihtiraslara dönüştürür. Şehvetin çirkin silüeti çıkar ortaya. Halbuki laboratuvarda bozulmazsa eşler arasındaki sevgi ateşlenir, yuvalar, nesiller meydana gelir. 2. Analiz yolları ve nefis motorların bujileri. Peki nefis bir etkiyi alınca neden bozuk raporlar çıkarmaktadır? Çünkü nefis gerçeğe ters düşmektedir. Ateşleme noktaları yani bujileri bozuktur. Asıl olan ruh gücünü inkarla bujiler ters ateşlenince de motor tersine dönmektedir. Tüm kavgaların, haksızlık ve sömürülerin, hilelerin menşei yani kaynağı bu ters ateşlemeden doğar. 3. Nefsin raporlarının tanınması. Nefis raporlarında şaşırtmaca kalıplarının başlıcaları şunlardır. 1. Bize çevreden yanlış örnekler verir. Nefsi arınmışları bize eleştirerek onların örnek olması imkanını bırakmaz. Motoru ters çalışanları dostluklarla etrafımıza bir duvar gibi örer. 2. Sonucu Allah inancına götürecek tüm olayları görmezlikten gelir. 3. Ruhsal yetenekleri, gönül sırrını hastalık gibi gösterip zihnimizden siler. O yola gidişi çıkmaz sokak gösterir. 4. Zihnimizde tereddüt uyandıracak bilimsel görüşleri saptırarak önümüze sunar. Evrim teorisi gibi. Bizi gerçeğe götürecek bilimsel kanıtları, rüya, telepati, altıncı his gibi ebedi olduğumuza dair bilgileri saklar. 5. Örnekleri tümüyle incelemez. Tek yanından değerlendirir. 6. Yanlış örnek verir. Örneğin sancılandınız, eşiniz dostunuz ilaç tavsiye etti. Aldınız, geçmedi. Konu komşu dua okudu, gene geçmedi. Doktora gittiniz, muayene oldunuz, ameliyat olacaksın, başka türlü olmaz dedi. Ameliyat oldunuz ve kurtuldunuz. İşte size rapor. Dua, ilaç hepsi boş. Ne varsa insanın kendinde, ilimde, usta cerrahta, alette var diyecek nefis. Halbuki gerçek şudur. Şahıs sancılanmış, Allah şifa irade buyurmuş, onu cerrahın ruh koordinatlarından vermiştir. Peki Allah niçin şifasında bu yolu seçti? Çünkü Allah tüm kudretin kendinde olduğunu göstermek, şahıslarda bir güç olmadığını göstermek diliyordu. Nitekim şifa murat olmasaydı en basit bir ameliyat en usta cerrah elinde ölümle biterdi.
4. Nefisler Birliği ve onunla savaş. Milyonlarca nefis gizli bir santral aracılığı ile süratli ve gizli bir şekilde haberleşmiş gibidir. Bu işbirliği inkar, yanılgı ve zulümde ortaklıktır. Bu yüzden isyan ve yanılgılar tarih boyunca tekrar eder durur. Nefis arınmasında temel yol nefis mücadelesinden başlar. Kendimizle savaşımızdır. Bu savaşın başarısı nefis laboratuvarını iyi tanımamız, onun sahte raporlarına kanmamamızdan geçer. Bir taktikte Nefisler Birliği'nin Nemrut gibi isyan, Firavun gibi zulüm ve Yezid gibi hıyanet temsilcilerini tespit etme yeteneğidir. Nefis mücadelesi bir mecburiyettir. Namaz bu mücadelede en emin yoldur. Yüce arınmışların sohbetleri de ihtiyacımızdır. Şimdi size iki zıt örnek üzerine en sefil nefis ile yücelmiş nefis üzerine bir analiz yapacağım. Negatif, adüv olan nefis. Allah'a düşman, güzele ve gerçeğe hasım olan nefistir. Allah'a savaş açacak kadar hastadır. Bu nefisle mücadele farzdır. Savaşların en kutsalı ve en zorudur. 1. Menfi heyecan. Heyecandan öyle oynaklık kazanır ki kararsızlıktan vefasızlığa, ihanetten maymun iştahlılığa. Tatminsizdir, evrenin üstüne çıkmak ister, mutsuz ve yorgun. Sonra yeniden bir heyecan fırtınasına yakalanır ve çevresindekileri de çılgın isyanlara sürükler. Kendinden başkasına hizmeti yoktur, materyalisttir. Yok olmamak için zamanla savaşır, bitkisel sinir sistemini bozar ve sonunda hırçınlaşır. En büyük korkuları da yok olma korkusudur. 2. İhtiras şeytan. Menfi heyecanın verdiği yorgunluk ve bitkinlik bazen gerçeklere kapı açar. Ama nefisler birliği onu yalnız bırakmaz. Yeni arzular takarak harekete geçirir. Şeytan benlik tutkusundaki lezzeti çok iyi tanıdığı için böyle yorgun nefisleri ihtiras kanadından yakalar ve ona kendi cereyanından güç verir. Aradaki fark, şeytan gerçeği bilmektedir. İnsandan intikam almak için nefsi tuzağa düşürür. Nefis yeni iş ortağından memnundur. Zina halindedir. Nefis maddesel olanakları elde etmede şeytanın gösterdiği yolda başarı kazandıkça ona olan hayranlığı artar. Şeytan ölüm anında maskesini çıkartıp nefse attığı kazıkları açıklar. Şeytan maddesel değildir, madde ötesi bir varlıktır. Bize nüfuz ederken özellikle başlangıçta kullandığı metot masum mantık oyunlarıdır. Bir müminin içindeki nefisten mantık reçeteleri gelmeye başladı mı laboratuvarda, mazeret oyunları doğdu mu bilmeli ki şeytan onun boyutlarında cirit atmaktadır.
Mantık, aklın nefis tarafından yanıltılmış şeklidir ve gerçek akılla alakası yoktur. Nefis şeytan işbirliği her şahsı tabiatına göre özel diyet ve reçetelerle öyle ayarlar ki ondaki hileyi kimse göremez. Ancak gönül gözü uzaktan fark eder bu sahte şirketin sahiplerini. 3. Dallin ve mağdubin. Gerçeği gördüğü halde varlık ve benlik çekiciliğinden kurtulamayanlar. Kanalları kurumuştur. Gerçeği gördüğü halde şeytan gibi bile bile inkarı tercih eden kimseler. Örneğin Samiri, Hz. Musa'nın mucizelerini gördükleri halde altına tapanlar. Dallin yanılgı içindedir. Kendi gölge varlığı dışında kudret yok sanan sapıklardır. 4. Habis ve layin. Bir insanın nefsi habis olmuşsa tüm iyilikler ona kapısını kapar. Bir tür hayrın lanetine uğrama hali doğar. Buna da layin denir. Habis ve layin nefse sahip kimse hangi görünümde olursa olsun helaktadır. Kibar görünümde olsalar, hatta inanır görünseler bile içlerinde öyle aşağılık bir zulüm taşırlar ki fırsatını buldun mu zalimin en aşağılığı olur. En açık belirtileri de gurur, zulüm, iyiye düşmanlık ve hasettir. Peki, arus olan nefse bakalım. Bir nefsin kudreti ilahi karşısında kendi varlık evhamını terk etmesidir. Böylece nefis laboratuvarı gönül ve ruhun sırlarını alarak işler. Bujiler onarılmış, motor hak yönüne dönmüştür. 1. Mahiyet, müsbet heyecan. Kendi hiçliğinin iksirini tadınca gönül yönünde öyle bir heyecana kapılır ki ruhun iç yüzeyinde manevi bir raks gibi adeta uçar. Ucubelerden kurtulan nefis sonsuz bir cevvaliyetle Rabbına koşar. Bu raksında sırat-ı müstakim hikmeti gizlidir. Sıdık ve ihlas ile ateşleyen nefis tehlikelerden uzaktır. 2. Mezaya-i ihsaniye. İnsan bütününde Hakk'ın sevdiği öyle meziyetler belirir ki bu meziyetler birer ihsan-ı ilahi olur. Bu meziyetler öyle hazinedir ki vücut iklimine düştün mü birçoklarına köprü olur. İnsanda akıl almaz bir mana doğar. Hak, edep, ihsan, emniyet, itimat, itaat, hüsnü zan, kanaat, nimet, diyanet, namus, sebat, tevazu, sabır, haya, vaat, himmet, muhabbet, ismet, metanet, merhamet, adalet, insaf, Azim, tevekkül, tefekkür, hayır, dostluk, şefkat, rıza, şükür, zikir, zarafet, vefa, huşu, ihlas, salah, fazilet, acziyet, zevk, sanat, ilim, aşk, maşuk, lütuf, huzur, sıdk, renklilik, kerem, gizlilik, müslim, latif, üns. Arınmış nefis sonsuz yüzeyli bir aynaya benzer. Gönül ve ruhun etkilerini aynı güzellikte yansıtır. Arınmamış nefis ise cilası bozuk güldürü aynalarına benzer, şekilleri ucubeleştirir. Böyle bir nefse tevekkül yansıdın mı onu ümitsiz yapar. Arınmanın gerçek olup olmadığının belirtisi nefsin sıfır noktasından geçmesidir. Nedir sıfır noktasından geçiş? Sıfır noktasından kasıt gerçek mahiyete erme ve manadaki yokluk sırrıdır. Bu matematiksel bir benzetmedir. Negatiften pozitife geçmek için nasıl sıfırı geçmek zorunluysa nefis arınmasında da bu kural geçerlidir. Maliki Yevmiddin sırrına ermek. Allah'tan her emre ve takdire zevkle bakabilmeyi daimi alışkanlık haline getirme en önemli maddelerden biridir. Evrendeki her olay ilahi fırçanın bir sanat şaheseridir. En ters gibi görünen olayın ardında ilahi bir hikmet gizlidir. Bu gerçek namaz ve Fatiha ile bize günde 40 kez hatırlatılır. Sıfır noktasını geçen insan İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn sırrına liyakat gösterir ve Rabbine döner. Yani her olayın ardındaki ilahi hikmeti bilir. Nefsin mertebeleri vardır. 7 tanedir bunlar. Birincisi nefsi emmare, ikincisi nefsi levvame, üçüncüsü nefsi mülheme, dördüncüsü nefsi mutmain, beşincisi nefsi raziye, altıncısı nefsi marziye, yedincisi nefsi kamile. Nefsi emmare nedir? Ona bakalım. Her zaman kötülüğü emreden nefis manasındadır. Kur'an-ı Kerim'deki hiç şüphesiz nefis baştan sona kötülüğü emredicidir ayetinden gelir. Hevasına aşkın düşkündür. Yaptığı kötülükleri katıksız olarak görür, pişmanlık hissetmez. Burada görüyorsunuz şirk, küfür, cehil, gaflet, günahı kebairler, kibir, hırs, şehvet, gadap, haset, kin. Bunlar nefsi emmaredir.
İkincisi nefsi levvame mertebesi, kınayan nefis manasına gelir. Istılah olarak Kur'an-ı Kerim'deki daima pişmanlık gösteren ve kınayan nefse kasem ederim ayetinden gelir. Üçüncüsü nefsi mülhime mertebesi, İlhama eren nefis manasına gelir. Gene ıstılah olarak Kur'an-ı Kerim'deki nefse ve ona bir takım kabiliyetler verip oranla iyilik ve kötülüklerini esin edene kasem kalsın ki nefsini temizleyen kurtulmuş, onu kötülüklere gömen oranla ziyana uğramıştır. O kademedeki nefis sahibinin gözleri açılır. Böylece keşfe mazhar olur. Alemin ve eşyanın görünenin ötesindeki hakikatleri basiretiyle anlamaya başlar. Dördüncü mertebemiz nefsi mutmaindi. İyi ve biçimsiz kabilinden zıtlıklardan doğurmuş ve huzura aksakal abdar huylarla bezenen nefis manasına gelmektedir. Beşincisi nefsi radiye. Cenab-ı Hak'tan gelen her şeye tamamıyla birleşik rıza gösterdiğine inanılır. O kademedeki nefse razı olan manasına gelen radiye adı verilmiştir. Salikin Cenab-ı Hak'tan razı olması demek, özü ya da başkaları hakkında fenalık veyahut faydalı kabiliğinden görünen kaza kurallarına koşulsuz teslim olması ve rıza göstermesidir. Altıncısı nefsi mardiye mertebesi, Cenab-ı Hakk'ın kendisinden razı olduğu nefis kademesi manasına gelir. Yedincisi en yükseği nefsi kamile. Bu kademede salik nefsana sulukun bildirme üstün mertebesini bulur ve kamil sıfatını alır. Bir cümle abdar sıfatları ve hüner sırlarını kendinde derlemiş, birleşik kez şekilde Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki temsilcisi olur. Bunu görenler arzular istemez, Allah'ı aklına getirir. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere, hoşça kalın.